Şimdi diyelim ki bir fx fonksiyonumuz var. Tamam. Daha bunun tanım ve değer kümesini yazmadım. Soruda yazacağım. Şöyle bir şey olsun bak. Ax artı b cx artı d olsun. Ve bizden diyor ki bunun tersini bul diyor. Tersini bul diyor. Bak ne yapıyorum. Bu x'ler böyle alt alta olacak. Sabit sayılar alt alta olacak. Yapman gereken şu yandaki sayıları görüyor musun? Ve bu sondaki sayı. Bu ikisini yer değiştireceğim ve işaret değiştireceğim. Hem yer hem de işaret. Artı ise eksi, eksi ise artı yapacağım. Şu örnek üzerinde görelim. Bak bu ne olur? Önce bunu yazalım. Bak eksi dx oldu. B'ye karışmıyorum. Cx'e karışmıyorum. A da aşağı geldi. Eksi A oldu. Peki bize nasıl soru soruluyor? Bak örneğin orijinal örneği şöyle. Diyor F diyor, R diyor. Efendim burada parantez içinde iki yazıyor. Sonra yine R diyor, eksi diyor, parantez içinde üç yazıyor. Şimdi bunlar nedir? Böyle karmaşık, kafamız karıştı. Şimdi anlayacağım. Şimdi bir fx fonksiyonu vereceğim böyle. Diyeceğim ki e, üç x artı bir x eksi iki ise tersini bul diyeceğiz. Tamam. Böyle soru karşımıza çıktığında bak ne yapacağım. Şimdi bu nedir hocam? Buradaki iki demek şu bak. iki yazınca bak aşağısı sıfır oluyor. Onun için diyor ki sen iki yazamazsın diyor. Aşağısı sıfır oluyor. Buradaki üç de diyor ki sen tersini aldıktan sonra aşağı üç yazdığında üçü tabanı sıfır yapacak diyor. Şimdi biz tersimizi alalım. Bak ters şu. Bak nasıl yapacağım. İyi bak. Şu üç ile eksi ikinin yerlerini ve işaretlerini değiştireceğim. Bak eksi iki buraya aldım, artık iki oldu. biri aynı yazdım. Şu üçü aşağı aldım. Eksi üç oldu. Bitti. Bak gerçekten tabanı sıfır yapan şey üçmüş.